Bak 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 bak.
Gördüm gördüm.
Sayın kullanıcı, hattınızda arama yapmak için kontör bulunmamaktadır.
Tüh, Allah kahretmesin, tam bitecek zamanı buldum be. Of.
Hayırlı günler Meryem Hanımcığım.
Hayırlı günler.
Hayırdır inşallah. Bir sıkıntı mı hasıl oldu?
Yok, bir sıkıntı yok da ya bir yere arayacaktım da kontürüm bitmiş. Böyle kala kaldım ben de.
Meryem Hanım benim telefonumdan arayın.
Yok, yok. Olmaz.
Meryem Hanım, sizin telefonunuzdur. Buyurun.
Sağ olasın.
Hanende efendim?
Hayırlı günler kızım. Ben daha önce aramıştım ya, hani adres sormak için, Ecevit Bey'in adresi için. Hatırladın mı?
Size söylemiştim hanımefendi. Akşam arayın Tarık Bey biliyor diye.
Ya kızım Tarık Bey'den öğrensem seni niye arayayım ya?
Hanımefendi size söyledim. Bilmiyorum. Hem siz kimsiniz? Adresi ne yapacaksınız?
Ya Meryem ben. Hem sana ne benim kim olduğumdan. Ya bak kızım o adres çok önemli diyorum. Hayat memat meselesi diyorum da.
Tamam yani bağırmanıza gerek yok. Siz bana numaranızı bırakın. Ben Ecevit Bey'e iletirim.
Ya ne münasebet canım, niye telefon numaramı bırakacakmışım sana? Hiç hoşlanmam ben öyle şeylerden. Tamam tamam hadi. Hadi. Ah be Meryem, ah be Meryem. Ya ararsa? Yok. Yok canım. Nasıl arayacak? Sabri Efendi. Sağ olasın.
Meryem Hanım, ya sormaya çekiniyorum. Ama biraz sinirli konuştunuz. Bir sıkıntı mı var?
Yok. Ne oldu kız, buldun mu? Yok, radyodan da alamadım.
Kaç yazıyor? Kalp seksen beş, hız on dört, altında da yedi yazıyor. Bana da ver. Kalbi yüz yapayım, sana sonra veririm. Hadi turbo geç.
<coughs> Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Zülfikar, bu arkadaş kimdir? Yüzü bana yabancı gelmiyor ama bir yerden hatırlayacağım bunu.
Bizim eski caminin imamı. Hani bizi kovmuştu ya.
Ne demek eski cami ya? Gelmeyecek misiniz bir daha camiye? Ya, ya dedelerim, cemaatimin asli unsurları. Cami önü sizsiz çok yalnız ya. Ya Allah affetsin, yaptık bir hata. Ama geldim, özür dilerim. Haydi ne olur caminin önüne dönün ya. Ha? Bak vakit geçmek bilmiyor.
Behçet. Çay içer misin çay?
Ha Zülfikar. Ne yay ya? Yay nereden çıktı şimdi?
Ne yayı be? Çay, çay.
Bismillah. Tansiyonumu çalmışlar. Eşhedü en la, eşhedü en la.
Ne oldu? Ne oldu?
Gidiyor adam.
Mümin ne oldu ya?
Yettim dayım, yettim.
Lan Mümin?
Ya!
Ee, ulan adam ölüyor sizin yüzünüzden, kıvırcıklar.
Ya böyle şey var mı ya? Adamın tansiyonunu çaldılar ya. Böyle bir şey var mı? Mümin! Mümin! Burnundan ağzından ver nefesini.
Yettim, yettim dayım. Yettim mümin dedi. Yettim, yettim. Burada bak, burada, burada. Tamam, bas bas.
Ah, on dört dokuz.
Hadi geçmiş olsun hadi.
Evet.
Hadi bakalım.
<laughs> Geçmiş olsun.
Bunu da yut.
Allah beterinden saklasın. Ben gidiyorum o zaman. Ha? Allah'a emanet olun.
Bir çay da mı içmeyeceksin? Bak demleme. Mis gibi mis.
Ya aslında çay benim birazcık mideme dokunuyor ama. Dedelerim ya, cemaatimin asli unsurları, gülleri ya.